Merhaba. Hoş geldiniz.
Selam. Merhabalar.
Merhaba.
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Çok çabuk başladınız. <laughs>
Hazır bekliyordum büyük heyecanla.
Evet.
Ondan.
<laughs> Ben öncelikle herkese bir merhaba diyeyim.
Tabii, tabii.
Bugün bir salı, iyi sohbetlerinde yine birlikteyiz. Bugün de çok özel bir konuğum var. Hemen bağlandı Aysun Hanım. Kendisi Lead Network Türkiye'nin başkanı ve onunla perakende konuşacağız, kadın liderleri konuşacağız, perakende sektördeki sosyal sorumluluk projelerini konuşacağız. Birazdan sohbetimize başlayacağız ama önce ben Aysun Hanım uzaklarda biliyorum. Oralar güzel mi? Nasıl, her şey İstanbul'dan çıkınca farklı mı?
Gayet güzel valla. Burada başka bir dünya var. İstanbul dışına çıkınca farklı.
Ay ne kadar güzel. Vallahi bizim için de oralarda gezin. Sonunda gelecek şehrimize. <laughs> Ben <laughs> biraz katılımcılarımızın sayıları artsın diye de bekliyorum.
Tabii, tabii.
Hani sohbetimize sonra başlayalım. Çok değerli bir sivil toplum kuruluşunun bir derneğin başkanısınız.
Tabii.
Ben öncelikle sizi bir tanımak istiyorum ve tanıtmak istiyorum. Kendinizi anlatabilir misiniz?
Seve seve. İsmim Aysun Zaman. Ben yaklaşık 30 yıldır perakende sektöründeyim. Bu sene 30. yılımı bitirmek üzereyim hatta. Yani perakendenin içine doğdum.
Harika.
Öyle <laughs> diyebilirsiniz. Şu anda son 15 yıldır da Migros'ta çalışıyorum. Migros'un da pazarlama ve satın alma direktörüyüm. Lead'le de 2017 yılında Lead'le tanıştım. Ondan sonra da Lead maceram başladı. Bu arada iki tane de oğlum var.
Oh.
Bir tanesini geçen hafta İzmir'de asker ocağına teslim ettim. Oradan kaçtım <laughs> zaten buraya. Biraz onun da böyle hüznü var üstümde ama o da askerliğini yapıyor şimdi.
Hayır.
Sağ olun, sağ olun.
Evet.
Buyurun.
Yo, estağfurullah, siz anlatıyordunuz. Buyurun.
Dolayısıyla bu perakendenin içinde olmak beni LEAD'e doğru itti açıkçası. İlk LEAD'in hani kuruluş zamanında yine Migros aracı oldu, destek olalım diye. Öyle başladığım bir macera birdenbire kocaman bir dernek haline geldi. Çok da doğru şeyler yaptığımızı da düşünüyorum. En azından doğru yolda olduğumuzu, bunların yapılması gerektiğini düşünüyorum. Şu anda da LEAD için canla başla çalışmaya çalışıyorum. <laughs> Evet.
Şimdi LEAD önemli bir dernek, önemli bir sektörel inisiyatif ve bildiğim kadarıyla Hollanda'da başladı, değil mi? Bir kuruluş hikayesini anlatabilir misiniz? Ne amaçlıyor ve neler yapılıyor?
Tabii. LEAD 2014 yılında Amsterdam kökenli bir dernek. Amsterdam'da, Hollanda'da kurulmuş. Bizler hepimiz biliyoruz hani kadınların en büyük problemlerinden biri zaten network eksikliği. Dolayısıyla da bir destekçi eksikliği, rol modellere ulaşamama, başarılı kadınlara ulaşamama eksikliği var bizlerde maalesef. Erkeklerde bu iş daha kolay. Tamamen bu problemleri ortadan kaldırmak amacıyla Lead Network kurulmuş. Ve birdenbire de gerçekten böyle bir ihtiyaç olduğu doğru ki birdenbire devleşmiş, büyümüş. Bugün yaklaşık 8.000'i aşkın üyesi var globalde. Yüzlerce kurumsal işbirlikçisi var. Lead'in ama önemli olan tek şey LEAD'de sektörel bazlı bir dernek.
Hı hı.
Tamamen perakendecilere ve de tüketim ürünleri üreticileri için kurulmuş bir dernek. Oradaki yetenekli kadın havuzunu onlara fayda sağlamak, üst düzeye taşımak, bunun için kurulmuş bu amaçlı bir dernek Lead Network.
Ağırlıklı kadın odaklı bir dernek o zaman. Erkek üyelik yok mu? Sadece kadınlar mı üye olabiliyor LEAD'e?
Kesinlikle hayır. Kadını amaçlayan bir dernek, kadın için çalışan bir dernek ama bütün üyelerimiz kadın ve erkek yöneticilerden oluşuyor.
Hı hı.
Yine perakendede çalışmak tek şart ve de orta level ve üst level olmanız gerekiyor.
Hı.
Ama özellikle de erkekleri mutlaka aramızda görmek için zaten uğraşıyoruz. Kadın ve erkek üyelerden oluşuyor.
Şimdi 2014 yılında dışında kuruluyor.
Evet.
Türkiye'ye 2017'de geliyor ve siz de işin içindesiniz anladığım kadarıyla. Ve 3 yıl, yani genç bir dernek olmasına karşın ben incelediğimde gördüm ki pek çok faaliyet yapıyorsunuz.
Evet.
Konferanslar düzenliyorsunuz, sosyal sorumluluk projeleriniz var. Onları zaten ilerleyen dakikalarda detaylı konuşacağız ama siz kurarken hedefiniz neydi ve 3 yıl gibi kısa bir sürede bu hedefte nereye ulaştınız?
Şöyle söyleyeyim, biz 2015 yılında böyle çok küçük bir grup bunun çalışmalarına başladık. Aslında Lead Network Avrupa'nın birçok ülkesinde dernekleşmemiş durumda. Bir sivil toplum örgütü gibi çalışıyor. Ben de dediğim gibi Migros'un kanalıyla zaten girdim bu dernek, kuruluş aşamasına girdim, öyle söyleyeyim. Ama ondan sonra o kadar hızlı ilerledik ki hızla biz 2 yıl içinde dernekleşme boyutuna geldik ve Türkiye'de bunu becerdik. Dernek olduk. Ve de son bir senedir de başkanlığını devraldım ben. Kurucu başkandan, öyle söyleyeyim. Şu anda bizim Türkiye'de 600 üyemiz oldu. 50 kurumsal destekçimiz var. Ve de şöyle anlatayım size. Türkiye'deki önemli firmalar, önemli perakendeciler, Migros, Carrefour, A101, Metro, Bizim Toptan gibi ve de işte Unilever, Procter, Benckiser, Koton, Boyner vesaire, burada hani ismini sayamayacağım 50 tane de kurumsal destekçimiz oldu. Dolayısıyla da hızla da büyümeye başladık. İstediklerimizi, düşündüklerimizi yapmaya başladık. Onun için de çok mutluyuz.
Şimdi sizin de belirttiğiniz gibi çok önemli kurumlar var bu network'ün içinde.
Evet.
Perakende sektörü de Türkiye'nin lokomotif sektörlerinden biri. Özellikle korona sürecinde de bu sektörde çok önemli değişimler oldu. Yani milat gibi değişimler. Çünkü dijital pazarlama belki ön plana çıktı. Değil mi? Perakendede, dijital perakende yapan şirketler çok ağırlık kazandı gibi gibi. Perakende sektörüyle ilgili bize bir fotoğraf çekebilir misiniz? Yani Türkiye'de ne durumda, kaç şirket var, aşağı yukarı nasıl bir cirodan söz ediyoruz?
Hı hı.
Genel yaklaşımınızı öğreneyim.
Şöyle söyleyeyim, Covid döneminde yani herkes dedi ki perakende sektörü ayakta kaldı. Evet doğru, ayakta kaldı. Ama çok zor bir dönemden geçtik. Çünkü siz de biliyorsunuz böyle bir hazırlığı kimsenin yoktu. Hepimize bu dönem sürpriz oldu. Bir de bir yandan da mecburiyetlerimiz var. Çünkü tüketiciye, müşterilerimize bir takım şeyleri sağlamak zorundayız. Kesinti yapamadık. Tıpkı sağlık kuruluşları gibi.
Hı.
Tüketicinin o panik anında bulabilir miyim, un bulabilir miyim, yağ bulabilir miyim paniğinde gerçekten zor bir dönem geçirdik. Hem biz bütün perakendeciler hem de üreticiler bence başarılı bir sınav verdiler.
Bence de.
Evet, yani hızla adapte olduk. Çünkü bir yandan mal sağlamaya çalışıyorsunuz. Üstelik de bu malı o günün koşullarıyla en hijyen şekilde sağlamaya çalışıyorsunuz. Bir yandan personelinizin sağlığı ve güvenliği çok önem taşıyor böyle bir dönemde. Hızla adapte olup, önlemleri son derece hızlı alıp, bence Türkiye'de perakende sektörü başarıyla bu işin altından kalktı.
Kesin.
Tabii hayatımızda sonradan hafif hafif işler oturmaya başladıktan sonra normalleşmeye başladık ama hani hep bu yeni normal diyoruz. Ona da hazırlıklarımızı en azından bu sürede yaptık. Ama ben hani bu döneme girişi çok özverili ve başarılı buluyorum perakende sektöründe herkes için. Herkes için yani.
Peki sizce ikinci bir dalgaya inşallah olmaz ama olası böyle bir duruma perakende sektörü daha hazırlıklı mı şu an?
Şu anda aslında bizler planlarımızı yaparken artık hani inşallah olmaz dediğiniz gibi ama olacakmış gibi yapıyoruz. Daha planlı gidiyoruz. Bir de iyi de bir tecrübemiz oldu. Şu anda biz hazırlıklarımızı tamamen hani iki senaryo üstünden de yapıyoruz. Öyle söyleyeyim.
İnşallah olmaz. Ama yani o dönemde, Covid döneminde perakende bence çok olumlu bir sınav verdi.
İnşallah, inşallah.
Tek eleştirildiği nokta çalışanların güvenliği, mağaza güvenliği, o konudaki bazı şeyler tabii ki süreç nedeniyle belki biraz geç oldu. Ama şu anda görüyoruz ki, mutlulukla görüyoruz ki gittiğimiz marketlerde veyahut işte çeşitli mekanlarda perakende ile ilgili bütün hazırlıklar artık öğrenildi, yapıldı. İnşallah dediğiniz gibi böyle bir süreci bir daha yaşamayız. Siz Lead Network olarak önemli bir sosyal sorumluluk projesi yapıyorsunuz. Kadın lider adaylarına destek oluyorsunuz. Sizin gibi 30 yıllık tecrübesi olan kurumlarda üst düzey yönetici pozisyonundaki kişiler mentorluk yapıyorsunuz. Bir bunu anlatabilir misiniz? Mentorluk nedir? Ve siz bu proje kapsamında neler yapıyorsunuz?
Tabii mentor programı bizim yaptığımız işlerden bir tanesi. Öyle söyleyeyim. Bunun yanı sıra bir sürü şey yapıyoruz. Özellikle şeyi de bahsetmeden geçmek istemiyorum. Bu Covid döneminin kadınlar üzerinde olumsuz ciddi etkileri oldu. Bunlardan biri şiddet olayları baktığımızda tüm dünyada olmasına rağmen Türkiye'de %25-45 oranlarında arttığını takip ediyoruz ne yazık ki. Bu evde kapalı kalma sürecinde. Ev işleri, kadınlar ev işlerine yaklaşık erkeklerden 3 kat daha fazla zaman harcadıkları için bir sürü kadının ekonomiden kopmasına sebep oldu.
Ekonomik durum nedeniyle işten çıkarma, kayıt, özellikle kayıt dışı ekonomilerde ilk kadınlar tercih edildi. Bir kere bunu biliyoruz ve bunun içinde hızla ne yapabiliriz'i düşündük bütün yönetim kurulu üyelerimizle birlikte. Önümüzdeki aylarda hızla sektördeki yine CEO'larımızla bir araya gelip bir round table yapıp o toplantılarda bu gündemi, çünkü o kadar herkesin gündemi ve ajandası artık Covid oldu ki yine kadın gündemini harekete geçirmek istiyoruz. Çünkü şu yaşadığımız dönemde kadınlar için yapılan şeyler yaklaşık 20 yıl gibi geriye gitti maalesef. Bütün bu emekler geriye gitti. Şu andaki gündemimizde CEO Roundtable'lar var. Onlar da bu işe nasıl çözüm buluruz? Herkes kendi şirketinde ne yapabilir? Kendi ajandasına, şirketinin ajandasına bu konuyu nasıl alır? Biraz ona baskı yapacağız. Bunun dışında da mentörlük programımız, sizin sorduğunuz soruya gelirsem, başladı. 16 Haziran'da başlangıcını yaptık. Bu üçüncü dönem bizim. 3 senedir yapıyoruz. Ama 15 kişilik küçük gruplarda yapıyorduk. Bu sene 44 kişiye çıktık. 44 mentimiz, 44 de mentorumuz var dolayısıyla. 44 mentorumuz da bizim yine sektörümüzün çok değerli başkanları. Gerçekten onlara her seferinde teşekkür ediyorum. Çünkü bu işe bizle birlikte omuz omuza devam ediyorlar sağ olsunlar. Bu program başladı. Bu sertifikalı bir program. Önümüzdeki 10 ay boyunca minimum 6 görüşme yapacaklar mentorlarıyla. Orada da artık akıllarına gelen her şeyi sorabilirler. Ve mentorlarının tecrübelerinden, onların geçtikleri yollardan. Çünkü mentorlarımızın yaklaşık %44'ü de kadın. Kadın CEO'lar, kadın başkanlar da var. Onlardan faydalanacaklar. Bu sene farklı olarak bir eğitim modülü koyduk. Management Center'la birlikte yapıyoruz bunu. Ekim ve Ocak aylarında iki kere iki modülde eğitimden de geçecekler. Dolayısıyla kendileri için çok faydalı olacak. Ben de mentiydim. Bundan birkaç sene önce mentilik de yaptım. Aynı zamanda mentor için de çok faydalı. Biz böyle güzel geri dönüşler de alıyoruz.
Tabii. Birbirinizden öğreniliyor süreç içinde.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ben şunu sormak istiyorum. Bu programa menti nasıl alınıyor? Yani siz adayları da
Belli kurallarımız var tabii. Birincisi üyemiz olması gerekiyor. Lead Network üyesi olması şart menteemizin. Kadın olması gerekiyor mentee olmak için. Belli bir çalışma yılının olması gerekiyor. Ve onun dışında da perakendede geçirdiği deneyim ve onun süresi de çok önemli. Tabii ki de hani pozisyonundaki durum. Çünkü biraz daha üst yönetime hazırlandığımız için çok junior arkadaşlar olmuyor. Bunlara öncelik vererek seçiyoruz. Bu sene hakikaten yüzlerce başvuru oldu. Biz de bayağı zorlandık. Herkes bayağı ilgi <laughs> gösterdi. Bu kriterlerle seçtik.
Evet, şimdi soruları belki siz göremiyor olabilirsiniz. Soruyorlar. Sürekli mi, nasıl katılabiliriz diye.
Göremiyorum.
Onun için de özellikle sormak istedim. Yani Lead Network'e üye olmak gerekiyor. Belirli bir perakende tecrübesi olması gerekiyor. Kadın olması gerekiyor ve tabii istekli olması gerekiyor herhalde.
En önemlisi o. En önemlisi o. Evet.
Yönetim becerisi. Şimdi ben buradan şeye geçmek istiyorum, yönetim becerilerine. Çünkü sizin yaptığınız programda liderlik vasıflarını güçlendiren bir program. Sizce dünyada ve Türkiye'de artık liderlerin farklı yetkinlikleri mi olması gerek?
Evet.
Neler ön plana çıkıyor liderlik için?
Yani şunu söyleyeyim, hep hani klasik liderlik şeyleri konuşulurdu ama bu yaşadığımız kriz tüm dünyayı etkiledi. Hani bir bölgenin krizi değildi bu. Tüm dünyayı etkiledi ve dünya gördü ki artık hız, adapte olmak bir liderin en önemli fonksiyonlarından biri. Hızlı karar vermek, çok çabuk her şeye adapte olmak, duygusal zeka. Ve bundan sonrası için hani çok ön plana çıkan çevreye duyarlılık. Bence bunlar şu anda en ön plana çıkmış özellikler liderlik için. Bu dönem bütün dünyaya bunu öğretti.
Aynı başka araştırmalar şunu da gösteriyor. Benim de ilgilendiğim bir alan bu. Amaca yönelik liderlik. Yani liderler artık amaçları olması gerekiyor. Sadece kar amacı değil, toplumsal fayda yaratma amacı da gerekiyor. Ve bunu içselleştirmesi gerekiyor ki kurumunu da sosyal sorumluluk konularında toplumsal fayda yaratmada yönlendirebilsin.
Tabii.
Belki sizler de eğitimlerinizde bu konulara da odaklanıyorsunuz. Her halükarda bence çok değerli. Özellikle kadınların bu şekilde eğitilmesi.
Evet. Zaten artık zorunlusunuz. Çünkü toplum bu yaşadığı şeyden sonra bunu size zorunlu kılacak. Bunu bekleyecek zaten bizlerden.
Aynı.
Yani çevre için bir şey yapmamızı, dünya için bir şey yapmayı bekleyecek zaten.
Sadece liderlerin değil, yani önemli bir marka yöneticisiniz. Araştırmalar şunu da gösteriyor. Özellikle Covid-19 gibi süreçlerde proaktif davranan, halkın yanında olan, çalışanının yanında olan markalar itibarlarına ciddi katkı yapıyorlar ve tüketici nezdinde satın alma tercihleri de etkileniyor. Dolayısıyla çok önemli bu çıkarımlar. Ben şeyi merak ediyorum. Şimdi dediniz ki bu sene 3. dönemini yapıyoruz. 2 dönem yaptınız daha evvel. Böyle çok önemli bir başarı elde eden veya çok ilginç bir başarı elde eden mentileriniz oldu mu bizimle paylaşabileceğiniz?
Ya tabii ki de oldu. Çünkü bu onların yolculuğu. Bence hani isimlendirilmese bile hepsine mutlaka bir şeyler katıldı. Öyle ilginç yorumlar alıyoruz ki yani demin de biraz bahsettiğim gibi mentorlarımızdan bize geri dönüp ya ben mi mentorum, o mu mentor anlayamadım. O kadar bana fayda sağladı ki acaba ben ona hiçbir fayda sağlayamadım diyen mentorlar bile oldu. Gerçekten çünkü bu işe çok istekli arkadaşlarımız da var. Ama bunun yanında mesela hani benim öyle ilk aklıma gelen bir arkadaşımızın hep aklında olan mesleki bir kitap yazmak istemesi ve mentorunun ona güç ve özgüven vererek belki de bunu başarmasını sağlaması benim aklımdaki en hoş şey. Ama şunu biliyorum ki her iki tarafa da ne olursa olsun adlandıramasalar bile çok ciddi faydaları oluyor bu işin.
Kesinlikle. Şimdi tekrar Lead Network Türkiye'ye gelecek olursak, siz dediniz ki 50 kurumsal üye var, değil mi? Şahıs olarak kaç üye var? Nasıl üye oluyor? Nasıl ulaşabilirler size? Üye olabilirler?
Bizim adresimizden de ulaşabilirler. İletişim@leadnetwork.net.
Hı hı.
Oradan hepimize ulaşabilirler. Aslında o kadar yayıldık ki sektörde her firmada bir tane Lead Network üyesi mutlaka vardır.
Ne kadar güzel.
Evet, evet.
Peki.
Ve genel koordinatörümüz Aslı Taşkentli'ye de ulaşabilirler.
Şimdi bizim yayınlarımızı gençler de çok izliyor. Üniversite gençleri de. Onun için ben her sefer soruyorum. Bir gönüllülük programınız var mı? Yani gençler sizin bu projelerinize katılabilirler mi? Konferanslara katılabilirler mi? Yardımcı olabilirler mi? Gönüllülük çalışmalarınız var mı?
Şöyle söyleyeyim, bizim üyelerimizin aslında Tamamı gönüllü. Yani o kadar çok ihtiyacımız var ki, çünkü çok iş yapıyoruz ve hepimizin kendi işi var aslında. Özellikle yönetim kurulu ve komitelerimiz var. Komite başkanlarımız ve komite üyelerimiz gerçekten çok özveriyle çalışıyorlar. Çünkü Lead Network yoğun bir zaman alanda bir iş. Yani hem kendi işini yap hem de perakende gibi hızlı bir sektörde çalış hem de lead için çalış. <laughs> Bayağı zor bir iş. Dolayısıyla bol bol gönüllüye ihtiyacımız var. Ben üyelere de her zaman çağrı yapıyorum. Lütfen hani üye olmak değil, bu işe gönül koyun, sizin de bir faydanız olsun. Etkin bizim içimizde de çalışıp bizlere yardımcı olun diye. Gençlere de her zaman kapımız açık. Gönüllü çalışmak <laughs> istiyorlarsa. Seve seve.
Evet, yazıyor arkadaşlarımız, diyorum. Instagram hesabından edebilirler diyorlar. Dolayısıyla bu şekilde de destek olunabilir. Ben şimdi sosyal sorumluluk konusunda sizin görüşünüzü almak istiyorum. Hem Lead Network Başkanı olarak hem Migros'un direktörü olarak. Sizce Türkiye'de hangi konularda sosyal sorumluluk ihtiyacı var ve bu projeler yapılmalı?
Ya tabii ki de çok konu var. Yani bir de özellikle bu dönemden sonra Migros da bu konuda zaten çok etkin bir firma. Yani özellikle bu dönem değil, öncesinde de biz sürdürülebilirlik, BIST'in sürdürülebilirlik listesinde üst üste olan tek firma Migros Türkiye'de.
Hı hı.
Sürdürülebilirlik çalışmalarına çok önem veriyor. Sağlık çok önemli. Yani bundan sonra hem çevre sağlığı hem de çalışanın sağlığı da çok önemli. Firmalar onlara da bakacaklardır. Çevreyle ilgili çok şey yapılabilir. Artık hepimiz çevreyi korumak zorundayız. Bunu iyice de anladık. Ve tabii ki de kadın sadece cinsiyet ayrımcılığı için değil, ekonomiye de bir katma değer katacağı için bu kadın işinin artık bitirilmesi <laughs> lazım, kadın sorunlarının.
Ama diyorsunuz ki Covid-19 döneminde kaç geriye gitti bu sorun?
Ben öyle görüyorum.
Yani bu çözüm maalesef ne kadar geriye düştü.
Maalesef öyle. Maalesef.
Demek ki bizim hepimizin kadın konusunda daha duyarlı olmamız, sizinki gibi liderliği destekleyen, kadınları yönetici yapan projeleri daha da ön plana çıkarmamız ve desteklememiz gerekiyor. Evet, yani siz de Lead Network olarak böyle bir katkı sağlıyorsunuz. Ne kadar güzel. Ben bir de şeyi sormak istiyorum. Sizin bu çeşitlilik konusunda yaptığınız konferanslar var.
Hı hı.
Bunun zamanlaması ne zaman? Bu sene yapacak mısınız? Ya da Zoom üzerinden mi yapılacak, online mı olacak? O konuda bilgi alabilir miyim?
Biz konferansları her sene yapıyoruz. Bu sene Türkiye'de üçüncüsünü yapacaktık. Maalesef hani pandemi nedeniyle erteledik. Asıl üzüldüğümüz, biz globalin her sene işte Londra, Barcelona ve Berlin falan gibi böyle büyük şehirlerde her sene farklı bir şehirde global aslında büyük bir konferans yapıyor. Biz geçen sene İstanbul için Türkiye ekibi o kadar heyecanlıyız ki bizim bu heyecanımıza onlar da karşılık olarak İstanbul'da global konferansı yapalım 2020'de kararı vermişlerdi.
Harika.
Ona hazırlanıyorlardı ama pandemi nedeniyle şu anda o konferans dijital ortamda olacak. Ama 2020'de Global İstanbul'da yapacak konferansını. Dolayısıyla bu büyük bir konferans. Yani şeyi düşünün, perakendeden tüm dünyadan binlerce insan geliyor buraya. Gelecek İstanbul'a ve onları ağırlayacağız. Çok hoş olacak.
Çok güzel. Onun tarihi belli.
Onun için ona hazırlanacağız. Ekim ayında oluyor.
Ekim ayında.
Ekim.
Tamam.
Evet.
Peki. Aysun Hanım, çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Son olarak bizi izleyenlere nasıl bir mesaj vermek istersiniz? Hem perakende ile ilgili hem genel olarak süreçle ilgili.
Ya tabii mesaj vermek hani benim haddim değil ama ben isteğimi söyleyeyim. Ne hayal ediyorum, ne istiyorum. Artık böyle bir normal süreçte olması gereken bir şeyi savunmak zorunda olmak çok ağır bir şey. Yani zaten kadın, erkek vesaire bu ayrımların olmaması gerekiyor. Niye uğraşıyoruz? Bu kadar enerjili, akıllı insan niye enerjisini boşu boşuna buna harcıyorlar? Daha iyi bir şeye yönelmiyorlar. Onun için isteğim şu, yani inşallah kısa zamanda kadın sorunu, kadın hakları diye bir şeyi artık dillendirmeyelim. Bu iş kapansın. Kadın erkek normalde hani dünya için ne hak gerekiyorsa <laughs> hepimiz için aynı olsun, eşitlik olsun istiyorum.
İnşallah. Yani güzel katılmamak mümkün değil bir kadın olarak, bir kadın yönetici olarak. Ağzınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki katıldınız. İnşallah gelecek sene o global konferans olduğunda ben de çok arzu ederim destek olmak ve katılmayı.
Çok sevinirim.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
Çok seviniriz. Sizin gibi kadınların zaten var olması harika.
Sağ olun.
Biz bu işten çıkacağız zaten eninde sonunda. <laughs> Bitireceğiz bu sorunu.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Sevgili izleyiciler, programımızı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Aysun'a da çok teşekkür ediyorum. Gelecek hafta farklı bir konukla iyilik sohbetinde buluşmak üzere. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Bye bye.